Adım Geylani, soyadım Malkoç. Yeniköy Anadolu Lisesi 9D sınıfındayım. Okulumuzda spor faaliyetleri için alanlarımız mevcut. Mesela burası yumuşak zeminli, çift potalı basket sahamız. Sahamızda basketbolun yanı sıra dökülüp takılabilen voleybol filemiz var. Burada da arkadaşlarımızla beraber voleybol oynayabildiğimiz alanımız. Bu alanda da boş vakitlerimizi geçirmek için arkadaşlarımızla oynadığımız satranç takımımız mevcut. Sıra bende hamle yapmak için. Çapraz aldım fili. Burası da bizim okulumuzun spor salonu, zemin katımızda bulunan. Yerimiz yumuşak zemin, duvarlarımız yumuşak zemin. Peteklere kafamızı çarpmamamız için yumuşak yine zeminimiz mevcut. Okulumuzda sadece fiziksel spor alanlarımız mevcut değildir. Aynı zamanda zihinsel spor alanlarımız da mevcuttur. Mesela arkadaşlarımızın oynadığı gibi oyun alanlarımız mevcuttur.